Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hep bu benim ilk kanalım.
Aa, yine.
Arkadaşlar ben YouTuber olmak için çok ama çok şey yapmaya başladım. Merak salmaya başladım. Ve bugün yapmaya başladım ve bugün sizlerle birlikte ilk çekeceğim oyun Minecraft. Evet, biliyorum hepiniz şu an tatildesiniz. Hepiniz sağlıkla kalın. Koronavirüs yüzünden dışarıda çıkamıyoruz. O zaman biz de ne yapıyoruz? Ya kitap okuyoruz, ya ders çalışıyoruz, ya da telefonla oynayacaksınız. Evet. Bambu ormanı falan yazıyor. Yeni oluşturalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızda kalp atacağım. Yorum yazanlara, abi şunu oyna diyenlere, hatta Minecraft diyenlere kalp atacağım. Ee, ne diyelim? Ana dolu.
Kendime.
Anadolu yaptım. Hayatta kalma.
Yok. What?
Tohum. Şimdi sekiz sekiz sekiz. Evet. Arkadaşlar lütfen şu an sizi bekliyorum. Kanalıma abone olup şey, like atmanız için. Evet, bekliyorum. Bek. Tamam. Şu an bekliyorum abone olmanızı.
Abisi, abisi, abisi.
Ee, arkadaşlar ben hiçbir oyunumu montajlamayacağım. Payback daha oynayacağım. Çok oyun var. Roblox var. Payback var. Abi de size sürpriz bir oyun daha var arkadaşlar. Lütfen bu videoyu izlemeyi unutmayın ve kaçırmayın. Gerçekten çok ama. Şimdi o zaman oyunumuza başlayalım. Evet. Hadi. Yüklen. Tamam. Haydi. Lan. Heh, geldi. Bakayım. Ne varmış? Neredeyiz? Tamam. Başka zaman olsa güzel şeyler verir de. Bir şanssız, şanssız günümüzdeymişiz. İnşallah köy buluruz yani ya. Öyle umuyorum da. Şunu dikeceğim. Zaten. Şurada. Bu böyle. Düzenlemesi de zor ya. İşte biliyorum. Çok zor bunlarla şey yapmak.
Bir dakika. O zaman böyle yapacağız. Şöyle. Şunu at gitsin. Şöyle. O da iki balık yap. Tamam, böyle böyle tamam. Geriye kalan tek şey. Ben şunu şöyle alalım. O yüzden Minecraft Beta'yı e, Android oyundan yükleyebiliyorsunuz. Ücretsiz yükleyebilme şansınız da var ama e, bu arada siz karakterimi görmediniz değil mi? Hemen size şöyle karakteri de göstereyim. Hemen durun. Evet. Karakterimiz bu. Şimdi tek yapacağımız şey arkadaşlar. Köy mü? Dur ya. Şöyle arkama dönsem. E, bu tarafta bir yerde köy vardı. Arkadaşlar size bir ipucu vereyim mi? Tamam, vereyim. Buraya geçelim. Niye kasıyor burada? Bizim tavuklar da var. Şu anda ötüşüyor. Arkadaşlar eğer böyle bir ağaçlık orman görürseniz orada zaten böyle hemen oluşturduğunuz, doğduğunuz bir yerde böyle ağaçlar görürseniz orada daima bir köy vardır. Bak. Ben bu haritayı hatırlıyorum. Şuradan şöyle gidiyoruz. Bak şimdi köy bulacağım. Hala gideceğim. sekiz sekiz yazmanız koma yani de yeterli. Bakın hemen şeyin hemen ardında diyeceğim. Abi daha yeni gelmişiz buralara, bekle. Daha benim gördüğüm dağlara yeni gelmişiz. <gasps> Ya ama bu ne? Abi bu sulak yerler niye burada böyle böyle yapmışlar? Burası arkadaşlar şimdi Afrika gibi. Afrika kıtası diye. Abi bizim köy hemen şurada bak. Gideceğimiz köy şurada. Biraz ekranlarımıza gelecektir. Aa, köy yok deme. Abi ben bitireyim.
Heh, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte uzman. Tabii başka bir uzman daha var. Sizsiniz. Beni izleyen herkes uzmandır arkadaşlar. Şimdi ee, önceki şu köyle bir soralım bakalım. Böyle Herobrine falan. Bazı arkadaşlar gizemi falan da çözmeye ihtimal var. Bakarım oradan. Bazı arkadaşlar cırtıcı Ops da çekme ihtimali var.
Anne sofra hazır mı?
Bu ne? Ya bu ne ya? Bu ne? Ben bunu istemiyorum ya. Ben bu, bu şeyleri istemiyorum ya. Allah Allah. Bana ne abi? La bu ne? Ağaç verdi, ekmek verdi, patates verdi. Bu ne oğlum? Ben hıyar mıyım? Arkadaşlar bunlar beni hıyar yerine koyuyor valla. Evet, biz şimdi buraya yerleşelim. Şimdi evet. Bir tane şöyle. Tamam. Arkadaşlar galiba üşüttüm. Dışarıda çıkmıyorum bu arada. Virüs var. Ben de biraz endişe var çünkü biraz gezip tık. <laughs> O iyi. Ben başka ne yapacaktım? Ya kılıç. Kılıç yapalım. Şöyle tal yapmak için bunları alalım. Hı. Tal yaparız sonuçta. Şöyle arkadaşlar ben e, biraz odun keseceğim. Odun. Odun, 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 odun. Arkadaşlar en garip bu köyün en garip şeyini söyleyeyim mi? Şu ağacın sırrı ne? Şu ağacın sırrı ne? Bu. Bakalım şöyle el sallayalım. İnşallah yoktu. Biliyorsunuz arı kovanları da çıktı. İşimiz daha da zorlaşıyor. Her her bir her bir sürümde arkadaşlar yeni Enderman. Ya abi bu ne ya? Bakmıyorum. Ben sen niye gelmem? Sen ki.
Ne şerefli geldi. İnek yürü git inek. Tuzakta seksen. Tamam. Lan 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 lan. Golem. Golem abi. Yardım et. Golem abi. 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 Hayır ya. Niye vurdum? Abi. Kaç kaç golem geliyor. Ulan sen var ya golem. Ben seni adam sanmıştım. Geldi çatıma bir tane koydu. Yürü git bakayım. Gelemiyorsun mu? He? Allah. Gelemezsin sen buraya. E e bebe. Arkadaşlar bu bebe. Cici bebeğiymiş. <laughs> Golem abi var gelmez ki. Abi yuh. Yine nasıl başlayacağım? Yine bir şey mi niye? Abi geliyormuş. Şenlik. Abi kaç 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 burada burada burada. Abi kaç kaç. Kaç kaç geliyor. Abi mecbur yeraltı tüneli yapacağım ya. Ben onu kötü bir şey yap.
Frankenstein'ı alın. Frankenstein'ı ver.
Okey. Hadi şu kapıyı da kapatalım.
Ya.
Bak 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 bak.
Oyun oyun.
Etrafımda dolaşıyor. Abi.
Nasıl? Nasıl oluyor o zaman? Sen de mi
E ben şöyle kendime güzel bir şey yapmak istiyorum. Neyse.
Hapşırmıyor aklı. Senden mi izin alır hapşırırken? Öyle.
Ee, şöyle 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 şöyle. Hı. Bak golem kardeş. Bak yürü gitme olursun bak. Sen başıma bela mısın? He? He? Ulan sen olmaz ya. Allah Allah. Öldü. Öldü, yes. Yaşasın. Golem öldü. Golem öldü. Bana vuramaz ki. Golem. Oo, demir çıktı. Yeah. Arkadaşlar ben cani. <laughs> Beş tane demir. Yuh. Dedim. Ne? Kalk ulan babamın yatağına. Kazıları dik. Kaldıramıyorum. Yasıyor elbet. Dururururun. Kazıları dik. Kaldıramıyorum. Yasıyor elbet. Çocuğum yürü git. Oy. Oy. Sabah olmuş ya. Hele dur ben şuradan şöyle bir çıkayım. Yani evet, şimdi şöyle çıkalım. Va, o ne la? Gel lan gel. Kızım. Adamı sinir bakalım. Evet. Bak. Sen böyle akşam ama demir kılıç ne kadar güçlüymüş be. Ben de buna güçlü sanıyorum. Hopla zıpla kaynana. Şurası mezarlık ya. Ee, evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bay bay. Hepinize görüşürüz. Bay bay.